Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün 26. Tevhid ayeti olan Saffat suresinin 35. ayetiyle devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Onlar Allah'tan başka ilah yoktur denilince büyüklenirler. Önce ayette geçen büyüklenme kelimesi üzerine duralım. Büyüklenmenin Allah'a karşı bir büyüklenme mi yoksa Hz. Muhammed'e karşı bir büyüklenme mi olduğunu tespit etmemiz gerekir önce. Bu sebeple ayetin önce ve sonra gelen ayetlerini inceledik. Ayetin devamında biz mecnun bir şair için tanrılarımızı mı bırakacağız dediklerini aktarır bize Kur'an-ı Kerim. Ve buradan anlıyoruz ki mecnun şair hitabı Hz. Muhammed için söylenmiş. Kur'an-ı Kerim'de de büyüklenme kelimesini birçok ayetin içinde görürüz. Ayetleri incelersek insanların peygamberlere karşı büyüklendiklerini, şeytanın yaratılış açısından insana karşı büyüklendiğini ve Firavun'un ilahlık iddiasıyla Allah'a karşı büyüklendiğini görürüz. Akıl tek başına kendine mutluluğu sağlayacak şeyleri bilseydi peygamberlere gerek kalmaz ve peygamberin varlığı anlamsızlaşırdı. Fakat kendisine dayandığımız varlık yani Allah bize benzemediği gibi biz de ona benzeyemeyiz. Buradan da şunu öğreniriz. Bu makamda yaratıcının bizim gibi olmadığı ve bir hakikatin bize birleştirmediği kesindir. Öyleyse bizler zorunlu olarak nereye varacağımızı, nereye ulaşacağımızı bilemeyiz. Eğer Allah'ın katında varacağımız yerde mutluysak ya da mutsuzsak bunun sebebi biz insanlara gizli kalmıştır. Allah'ın bizim hakkımızdaki iradesini ve bizi niçin yarattığını kendi aklımızla bilemeyiz. O nedenle mutlaka Allah'ın bunu bize öğretmesine muhtacız. Allah bunu dilemiş olsaydı herkese o mutluluğun sebebini öğretir ve ona hangi yolda yürümesi gerektiğini de açıklardı. Fakat böyle bir şey dilemedi. O yüzden de her topluma kendi cinsinden peygamber göndermiş, onları başlarına geçirmiş ve insanlara ise peygamberlerin emrine girmesini emretmiştir. Allah'ın böyle yapması bu konudaki ezeli bilgisine göre onlara karşı delil getirmek için bir sınamadır aslında. Allah peygamber olduğu iddiasında doğruluğunu gösteren mucize ve delillerle peygamberlerini destekler ki ümmetlerine karşı delili olsun. Ve Allah'ın yarattıklarını sınadığı ilk şey onlara başkalarından değil de içlerinden bir peygamber göndermesidir. İnsanlara hakim olan haset ve büyüklenme duygusu doğruluklarını bildikleri halde onları inkara zorlamıştır. Allah da şöyle dediklerini söyler. Kur'an o iki yerden büyük bir adama indirilseydi ya. İşte bu ayetle insanın hemcinsine karşı büyüklenmesinin Allah'ın insanları sınadığı ilk şey olduğunu öğreniriz. Şimdi gelelim insanların ve cinlerin neden kibirlenip Allah'a isyan ettiklerine. Bütün varlıklar içinde sakaleyn dediğimiz insan ve cin kibirlenmiş ve bu ikisi Allah'a isyan etmiştir.
Varlıkların şehadet alemine yani görünür aleme çıkmalarına sebep olan ilahi isimler şunlardır. Ceberut, Kibriya, Azamet, Kahır ve İzzet isimleridir. Bu yüzden o varlıklar bu ilahi isimlerin altında zelil olarak varlığa çıkmışlardır. Allah onları yarattığındaysa bu isimlerle onlara bilinmiştir ve böylece onlar kendi perçemlerinin ve her canlının perçeminin Allah'ın elinde olduğunu görmüşlerdir. İnsan ve cinlere gelince Allah onları lütuf, sevgi, yumuşaklık, rahmet isimleriyle yaratmıştır ve varlığa çıktıklarında kendilerini ezen bir büyüklüğü, izzet ve yüceliği görmemiş, varoluşlarında kendilerine rahmete, ilgiye ve tenezzüle dayanır bulmuşlardır. Allah dünyaya çıkışlarında onları kendilerinden çekip alacak celal, büyüklük ve azametinden onlara hiçbir şey göstermemiştir. Eğer perçemlerinin Allah'ın elinde olduğu kendilerine apaçık ya da Elest bezminde olduğu gibi iman şehadetiyle göstermiş olsaydı, onlar bir an bile Allah'a isyan etmez ve diğer yaratıklar gibi gece gündüz bıkıp usanmadan Allah'ı tesbih ederlerdi. İnsan ve cinler söz konusu rahmet isimlerinden ortaya çıktıklarında "Ey Rabbimiz, bizi niçin yarattın?" demişler. Allah da "Bana ibadet edin diye yarattım" buyurmuştur. Böylece onlar kahredici bir nitelik görmemişler. Aksine Allah insan ve cinlere yaratılış ve varoluş sebeplerini söyleyince kendilerinden var oldukları isimlerine bakmış, Allah'a isyan ettiklerinde ya da işte emirlerine uymayıp büyüklendiklerinde onları cezalandıracak bir ilahi ismi karşılarında görememişlerdir. Bu yüzden de onlar itaat etmeyip bazıları isyan etmiştir. Ademoğulları dışındaki bütün mahlukat huşu ve tevazu makamındadır. İnsansa Allah'ın karşısında kibriya ve izzet iddiasında bulunur. Cinlerse bu iddiayı ancak mahlukat içerisinde kendilerinden aşağıda gördükleri karşısında yaparlar. Buna misal olarak iblisin yaratılış bakımından Adem'e karşı büyüklenmesini verebiliriz. İblis Adem için Allah'a "Ben çamurdan yarattığın birine mi secde edeceğim?" demişti. Çünkü iblis ateş unsurunun toprak unsurundan daha üstün olduğunu görerek "Ben ondan daha hayırlıyım, onu topraktan, beni ise ateşten yarattın" demişti. Burada dikkat etmemiz gereken şey iblisin Allah'a büyüklenmemiş olmasıdır. Bunun nedeni ise iblis ilahi surete göre yaratılmadığı için içinden günahkar ve asi olmamış, insana kafir ol demiş, İnsan küfre döndüğünde ise ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım demişti. Öyleyse insan diğer yaratıklardan ayrı olarak büyüklenme özelliğine tahsis edilmiştir. Yani Allah'a karşı büyüklenmesi ve iddia sahibi olmasının sebebini İbn Arabi şöyle açıklar.
Mesela Kur'an-ı Kerim'de Firavun'u hep ilahlık iddiasıyla biliriz. Kibirlenip büyüklenmesiyle tanırız. İşte bu iddianın insana yerleşmiş olması dereceli üstünlükten kaynaklanır. Böyle bir iddiada bulunup da kendi adına büyüklenen birisine Allah şöyle buyurur. Allah daha büyüktür. Şundan daha şeklinde söylenilen tüm nitelikler Allah'ın şanına layık niteliklerdir. Bunun nedeni ise ortaklık iddiasında bulunmasıdır. Fakat bunun bir kısmı kınanmışken bir kısmı övülmüştür. Buna göre kınanmış olan kısım Firavun'un iddiasıdır. Övülmüş kısımsa Allah'ın kendisinden bildirdiği merhamet edenlerin en merhametlisi, işte yaratanların en güzeli gibi ifadelerdir. Burada Allah den, daha gibi kalıplar getirmiş ve kendisini yaratıklarına karşı onlardan daha merhametli yapmakla gerçekte merhametli kullarını övmüştür. İnsandaki büyüklenme ise Allah'ın insanları kendi suretine göre yaratması sebebiyle ortaya çıkmıştır ve bu insan haricinde hiçbir varlığa verilmemiş bir özellik. Kınanmış olan Firavun'un büyüklenme iddiasında ilahi bir sır vardır. Allah Hazreti Musa ve Hazreti Harun'u Firavun'a göndererek ona şöyle söylemesini emretmiştir. Ona yumuşak söz söyleyin. Belki öğüt alır veya korkar. Allah'ın belki, umulur ki gibi kelimeleri bütün alimlere göre gerçekleşir, vaki olur anlamına gelir ve bu kesinlik içerir. Nitekim ayette de umulur ki Allah onların tövbesini kabul eder buyurur. İşte bu ayet hakkında da alimler kesinlik bildiren bir ifade olduğunu söylemişlerdir. Yani burada Allah Firavun'un öğüt alacağını biliyordu. Öğüt almaksa unutulmuş ezeli bilgiden kaynaklanır. Sonra Hz. Musa ve Hz. Harun'un davetine karşılık vermemesi üzerine korktuklarını görünce Allah şöyle buyurmuştur. Korkmayınız, ben sizle beraberim, duyarım ve görürüm. Yani Firavun'u duyduğum gibi size tavsiye ettiğim hitapta yumuşaklık ve hoşgörüyü yerine getirip getirmediğinizi de bilirim. Bu yumuşaklık nedeniyle Firavun kendisine karşı kibirlenecek birisini bulamamıştı karşısında. Çünkü büyüklenme duygusu ancak büyüklük taslayanlara karşı duyulabilir. Böylece onlardaki yumuşaklığı görünce ilahi rahmet içine işlemiş ve o ikisinin bildirdiğinin doğru olduğunu anlamış fakat bunu kavminden gizlemişti. Burada İbn Arabi bu olayın da hakkın bir işi olduğunu söyler ve bu konuyu şu hadisten yola çıkarak anlatır. Kıyamet günü Allah'ın kullarına farklı farklı suretlerde tecelli edeceğini ve insanların aşina oldukları suretlerin dışında tecelli ettiğinde senden Allah'a sığınırız.
Biz Rabbimizi bekleyenleriz diyeceklerdir. Allah da onlara kendi bildikleri suretle tecelli ettiğinde bu sefer Rableri olduğuna şahitlik edeceklerini söylerler. Fakat burada Allah kendisini tek suretle sınırladıkları için inkar ettiklerini ve kendisini tanımadıklarını söyler. Sonra şöyle der: Kim beni herhangi bir suretle sınırlarsa kendi tahayyülüne yani hayaline ibadet etmiştir. O kişi bana ibadet ettiğini zanneder, halbuki beni inkar etmektedir der. Ayete dönersek Rahman'ın nefesinden 26. Tevhid ayeti olan onlar Allah'tan başka ilah yoktur denilince büyüklenirler ayeti şaşırma tevhididir. Alemde Allah'tan başka ilah yoktur hükmü nasıl gerçekleşir diye hayrete düşerler. Sad suresi 5. ayette de buna benzer bir ifade geçer. Onlar ilahları tek bir ilah mı yaptı? Şaşılacak bir iş bu derler. İşte burada onlar suretleri çok ve farklı gördüklerinden dolayı bu suretlerin tek bir hakikatte yani Allah'ta birleştiğine şaşırmışlardı. İbn Arabi onların inkar etmediklerini, sadece büyük görüp yücelttiklerini ve eşyanın tek bir hakikatte nasıl toplandığı konusunda şaşkınlığa düştüklerinden bahseder.